Antalya başta olmak üzere Akdeniz sahilleri yeni yılın ilk ayıyla beraber dehşeti yaşamaya başladı. Farklı tarih ve lokasyonlarda kıyılara arka arkaya vuran cesetler Türkiye'nin tamamında hem merak uyandırdı hem de korku yarattı. Basına yansıyan haberler sanki bir korku filminden çıkmış gibiydi. Tüm ülke ajanslardan gelen bilgilerle çalkalandı ve gözler Akdeniz'e çevrildi. Bu cesetlerin perde arkasında ne vardı? Korkunç bir suçun parçası mıydılar yoksa her şeyin arkasında bir insanlık dramı mı yatıyordu? Bu bölümde son birkaç haftada herkesi dehşete düşüren olaylar hakkındaki bilgilerimizi toparlıyor ve şu soruyu soruyoruz: Akdeniz sahillerinde neler oluyor? Selam. Başlamadan kısa bir not. Eğer videolarımı seviyor ve takip ediyorsanız tek bir tıkla videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Unutmayın, bu içerikleri sizler için yapıyorum. Teşekkürler. Türkiye yeni yılın ilk ayının ortasında ajanslara ve sosyal medyaya düşen bazı haberlerle kendini bir kabusun içinde buldu. on yedi Ocak tarihinden itibaren Antalya sahillerinde çeşitli cesetlerin kıyıya vurduğu haberleri yayınlanmaya başladı. Her geçen gün başka bir cesedin haberi geliyordu. on yedi ve on sekiz Ocak'ta birer çocuk cesedi ele geçirilmişti. yirmi Ocak'ta cinsiyetleri tespit edilemeyen iki cesedin yanı sıra bir kadının cesedine ulaşıldı. yirmi bir Ocak'ta bir erkek cesedi bulunurken yirmi iki Ocak'ta ne kimlikleri ne de cinsiyetleri tespit edilebilen cesetler ele geçirildi. Böylece birkaç gün içinde tam sekiz ceset Antalya kıyılarına vurmuş oldu. Çoğunluğu lüks otellerin yer aldığı bölgelerde ortaya çıkmıştı. Cesetlerden bazılarının bir takım uzuvları eksikti. Hatta bir cesedin belden aşağısı, diğer birinin ise belden yukarısı olmadığı bildirilmişti. İki ceset de iskelet halindeydi. Cesetlerin bu şekilde parçalanmış ve neredeyse yok olmuş şekilde bulunması herkeste korku yarattı. Ancak olayın bu kadarla sınırlı olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Bu tarihlerden önce Muğla Köyceğiz'de bir, Kıbrıs Dipkaraz bölgesinde üç ve Hatay Asil Nehri civarında üç ceset daha bulunmuştu. Böylece Akdeniz sahillerinde ele geçirilen ceset sayısı on beşi bulmuştu. Olayları artık duymayan kalmamış, herkes olan biteni dehşet içinde takip etmeye başlamıştı. Merak, korku ve endişe herkesin içini kapladı.
Ceset sayısı bu kadarla kaldı derken ayın son günlerinde yani otuz Ocak'ta Kıbrıs'ta yeni bir ceset bulunduğuna dair haber geldi. Saat sabah sıfır sekiz on beş sularında Çatalköy sahiline vurmuş cesedin vücut bütünlüğü bozulmuştu. Henüz kimliği tespit edilemeyen bir erkeğe aitti. Soruşturmanın devam ettiği yetkililerce açıklandı. Bu son keşifle birlikte Akdeniz sahillerinde ele geçirilen ceset sayısı on altıya yükselmiş oldu. Peki bu kadar çok cesedin sahillerde ne işi vardı? Olaylar ilk duyulduğu anda herkesin aklına bir göçmen teknesinin Akdeniz'de battığı ve teknede bulunan göçmenlerin de boğularak can verdiği geldi. Yetkililer yaptıkları açıklamada bunu bir nevi doğruladılar. Antalya'da ele geçirilen sekiz cesetten yedi tanesinin kıyafetlerinin Suriye'de üretildiği tespit edilmişti. on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Suriye-Lübnan hattından Kıbrıs'a doğru yola çıkan bir mülteci teknesiyle bir süre önce irtibat kesilmişti. Yetkililer teknenin batma ve bu cesetlerin de teknede bulunanlara ait olma ihtimali üzerinde durmaya başladı. Ancak geriye kalan tek cesette durum farklıydı. Bu ceset genç bir kıza aitti ancak kimliği tespit edilememişti. Polis bu durumdan şüphelendi. O günlerde on sekiz yaşındaki Merve Şevval Elmas isimli genç bir kız ortada yoktu. Akdeniz Üniversitesi Gastronomi Bölümü birinci sınıf öğrencisi olan kızı Merve'den dört Ocak'tan beri haber alamayan baba Osman Elmas, İstanbul'dan Antalya'ya gelip kayıp başvurusunda bulunmuştu. Akdeniz Üniversitesi içerisindeki K Y K yurdunda kalan Merve'nin en son izin alıp halk otobüsüne bindiği ve Düden Şelalesi'nin denizle buluştuğu noktaya tek başına geldiği belirlendi. Antalya'da cesetler ortaya çıkınca yetkililer aileden D N A örneği istedi. Laboratuvarda yapılan incelemenin sonucu pozitifti. yirmi üç Ocak'ta kimliği belli olmayan cesedin Merve Şevval Elmas'a ait olduğu belirlendi. on dokuz gündür kayıp olan kız Antalya'daki sekiz cesetten biriydi. Ancak Merve'nin durumu mülteci senaryosuna uymuyor. Kızın kazara yüksekten düşmesi, intihar etmesi veya cinayete kurban gitmesi olasılıklar arasında. Cesetler üzerinden başka teoriler de dönüyordu. En çok tartışılan konulardan biri hepsinin cinayet olabileceği ihtimaliydi. Bir seri katil veya organ mafyası işi olma olasılığı konuşuluyordu. Merve'nin bir mülteci olmaması ve bazı cesetlerin parçalanmış olması buna sebep gösteriliyordu. Olayda görevli uzmanlar henüz fikir yürütmek için erken olduğunu ve otopsi sonrası daha net yorum yapılabileceğini söylüyor. Cesetlerin suda ne kadar kaldıkları henüz belli değil. Uzuv kaybının suda kalma süresine bağlı olarak bazı kemirgen ve yırtıcı deniz canlıları tarafından gerçekleştirilmiş olabileceği yetkililerin üzerinde durduğu ihtimaller arasında. Deniz araçlarının bu tarz uzuv kayıplarına neden olabileceği de söyleniyor.
Yetkililer cinayet ihtimalini düşük görüyorlar. Onlara göre bunun bir göçmen teknesi kazası olma olasılığı daha yüksek. İnternette yer alan bazı sitelerde Lübnan'dan çıkan teknenin battığı, buradan kurtulan yaklaşık seksen beş göçmenin ise Kıbrıs adasındaki bir takım mülteci kamplarında oldukları veya Güney Kıbrıs'ta yer alan İngiliz yönetimindeki bir askeri üste tutulduklarına dair haberler çıktı. Ancak bunu teyit eden herhangi bir bilgi veya Lübnan tarafından gelen herhangi bir açıklama bulunmuyor. Lübnanlı yetkililerin batmış olma ihtimali bulunan tekneyi aradıkları gelen haberler arasında. Türkiye ise yakın zamanda yakınlarını kaybetmiş kişilerden D N A toplamaya başladı. Buradan bir ilerleme çıkması bekleniyor. Cesetler için her ne kadar göçmen teknesi kazası dense de diğer ihtimaller hala kafaları kurcalıyor. Cesetlerin tek bir olaydan ziyade farklı birkaç olayla tesadüf eseri bağlantılı olması bambaşka bir olasılık. Belki de Merve Elmas bir şekilde göçmen teknesine ulaştı ve onlarla birlikte kaçmaya çalıştı. Bu da bence ihtimaller arasında. Otopsiler tamamlanmadan ve toplanan D N A'ların sonucu çıkmadan bir şey söylemek güç. Ancak daha fazla ceset karaya vuracak gibi duruyor. Veya çoktan vurdu ama yetkililer henüz tam bir açıklama yapmadı. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz.